Bugünkü programımızın başlığı Yahudilerin Büyük Sırrı. Böyle komplo teorileri gibi görünüyor ama değil. Biliyorsunuz bizim programımızda komplo teorilerine, ispatsız iddialara yer vermemeye çalışıyoruz. Bugünkü programımızda da bütün söylediklerimizi belli olgular, olaylar, bilgiler üzerine inşa etmeye çalışacağız. Geçtiğimiz günlerde e-postama bir liste geldi. Diyor ki Gazze'deki bombaların durmasını istiyorsan sen de boykota katıl. Dedim ki yani Gazze'deki çocuklara bir katkım olacaksa bir bakayım yani bu nasıl bir listeymiş. Oho, yok yok. Yani benim <laughs> neredeyse bildiğim dünyadaki büyük firmaların %70'i %80'i neredeyse listede. Yani bir gazlı içecek içmek isteseniz aklınıza gelecek bütün firmalar listede yer alıyor. Bir kahve içecek olsanız, bu da enteresan, trajiktir. Dünyaya kahveyi tanıtan milletin içtiği kahvelerin tamamı işte Jacobs'lar, Nescafe'ler, Starbucks'lar hepsi Yahudi kökenliymiş. Hele hele temizlik firmalarına baktım. Yani Yahudi firmaları olmamış olsa yeryüzünde insanlar pis kalacak herhalde. Dediğim gibi liste o kadar uzun ki. Dove, Elidor, Ipana, Head and Shoulders, yani aklınıza gelecek bütün krem firmaları, parfüm firmaları, temizlik firmaları, şampuan firmaları tamamı Yahudiymiş. Giyim firmalarına bakıyorsunuz, yine böyle benzeri bir manzarayla karşılaşıyoruz. Yani bu listeyi hazırlayanlar hiç düşünmediler mi acaba diye bir an insanın aklına geliyor. Hani insanlar bunları boykot ederse aslına bakarsanız hayatı boykot etmiş gibi bir şey olacaklar. En sevdikleri şeyleri atacak listesinden. Mesela bir burger, bir chips yemek istiyorsunuz. Bütün firmalar neredeyse Yahudiler tarafından kurulmuş, işletiliyormuş. Öyle söylüyor. Yani listeye baktığınız zaman. Tabii bu tür listeleri yayınladıkları Facebook gibi, Google gibi dijital platformlar. Bunları ne yapacaklar? Onları da mı boykot edecekler? Dijital dünyada o kadar çok Yahudilerin kurduğu veya işlettiği firma var ki hayatın her yerinde çok geniş bir şekilde Yahudiler bulunuyor. Yani İsrailliler değil ama Amerika'da, Avrupa'da yaşayan Yahudi diasporasının kurmuş olduğu şirketler hayatın pek çok safhasına hakim durumdalar. Bu listeleri yayınlayanlar bence daha çok bu nokta üzerine odaklanmalılar. Neden yani Müslümanların bir tane bile bir büyük dev dijital şirketi yok veya işte dev bir temizlik firması yok? Hani bir sabun yapmak, bir deterjan yapmak, bir şampuan yapmak bu kadar mı zor? Veya ekmek arası burger yapmak bu kadar mı zor? Yani neden Türkler mesela döner bütün dünyanın sevdiği bir şeyken bir dev döner firması dünyanın her yerine franchise satıp Çin'den Japonya'ya, Amerika'dan Finlandiya'ya her yerde bir McDonald's gibi, bir Burger King gibi ağ kuramıyor. Hiç bunu düşündünüz mü?
Dedik ki biz Osmanlı'dan beri biz Batı'nın teknolojisini alacağız. Ahlakını almayacağız. İşte en zor teknoloji kısımlarını biz yapamıyoruz. İşte arabaların motoru, şusu busu. Hala da aynı kafa devam ediyor. Uçağın motorunu yapamıyoruz, arabanın motorunu yapamıyoruz. Bunu yaparsak kalkınacağız. Ama bakıyorsunuz Türkiye'ye gelen yatırımlara bakıyorsunuz. Süpermarket yatırımı geliyor. Demek ki süpermarket, yani bakkalcılığı yapamamışız. Yapamıyormuşuz. Veya ne geliyor? Bankalar geliyor. Demek ki biz güven veremiyor muyuz? Bilemiyorum yani. Gıda firmaları geliyor Türkiye'ye. Yani aslına bakarsanız en sofistike, en teknolojik yatırımlar değil. Bakkalcılık gibi, bankacılık gibi, işte ne bileyim meyve suyu üretimi gibi alanlara yatırım geliyor dışarıdan. Onları biz yapamıyor muyuz? Peki işin sırrı biraz daha farklı. İşletmecilik, güven vermek, ticaret ahlakı, bu alanlar üzerinde düşünülmesi gerekir. Neden yani Yahudi firmanın ürettiği burgere herkes alışmış da bir Türk firmasınınkine alışmamış? Bunlar üzerinde durmak gerekiyor. Yahudilerin büyük sırrına gelmeden önce bunun altını özenle çizmek isterim. İkincisi, dünyanın en eğitimli ülkeleri diye listeler yayınlanır. Bu listelerde ülkeler belki değişir. İkinci sırada yer alır bir ülke bir listede, diğerinde beşinci sırada yer alır ama listenin değişmezleri vardır. Mesela Kanada gibi, Japonya gibi, Güney Kore gibi, İngiltere, Amerika gibi ve İsrail gibi. İsrail bu listelerde çoğunlukla ikinci sırada veya üçüncü sırada yer alır. Dünyanın en eğitimli ülkeleri listesinde. Çünkü nüfusunun %50'si üniversite mezunudur. Üniversite mezunları dışında yüksek lisans, doktora mezunları da bir hayli fazladır. Tabii iş kaliteye geldiği zaman işin rengi değişir. Türkiye'de de pek çok insan son döneme baktığımız zaman gençler arasında üniversite mezuniyet oranları çok yüksek. Ama onlar gerçekten üniversite mezunu mu? Yani üniversiteler gerçekten üniversite mi? Mesela Mısır'ı biliyorum ben. Yani Mısır'da bir arkadaş anlatıyordu. Hem El-Ezher için dahi bunu söylüyordu. Liseler için hayli hayli. Hocalara rüşvet vererek mezuniyet. Bu bazı eski Sovyet ülkelerinde de geçerliydi. Yani kaliteye vurduğunuz zaman işin rengi daha da değişir. Ama salt rakamlara vurduğunuzda ilk 20'ye giren Müslüman ülke yok. Kaliteli eğitim listelerinde çoğunlukla ilk 30'a giren de yok. Çoğunlukla Müslüman ülkelerin eğitim kalitesi açısından sırası 100'ün arkasında, 100'ün gerisinde. Zaten dünyada 200 ülke var ya. Üniversite mezuniyet oranları gelişmiş dünyada %40'ın üzerine çıktı. Kore mesela, Almanya %40, %50 bunun üzerine çıktı. Yüksek lisans mezunlarına artık ağırlık verilmeye başlandı. Ama diğer taraftan Arap dünyasına bakıyorsunuz. Arap dünyasında okur yazarlık oranları dünya ortalamasının bile altında. Bütün dünyada okur yazarlık ortalaması %84. Arap dünyasında sadece %62. %62. Mesela Mısır'a bakalım ki hani Mısır yine iyi kötü derli toplu bir ülke diye bilinir. Okur yazarlık oranı %74,5. Bu yüksek gibi gelmesin. Bunun %100 olması lazım. Okur yazar ya otobüsün üstündeki yazıyı okuyacak. Bu ne demek? Yani Mısır nüfusunun %26'sı yaklaşık okur yazar değil. Adını yazıp soyadını okuyamıyor ya. Böyle yani.
Kadınlarda durum daha da vahim. Yetişkin kadınlarda Mısır'da okur yazarlık sadece %35. Sadece %35. Gençlerde bile okur yazarlık sadece %41. Yarısı bile değil. Yarısı bile değil. 2023 yılında okuyup yazamayan bir nüfustan bahsediyoruz. Geçtim artık ilkokul mezuniyet, ortaokul, lise, üniversite, yüksek lisans, doktora. Bunları geçtik. Okur yazar oranından bahsediyoruz. Berbat. Lübnan ve Katar'da bile kadınlar arasında okur yazarlık daha yeni yeni %80'e geldi. Nüfusun %20'si okuyup yazamıyor kadınlar arasında. Katar ve Lübnan bak ki en hali vakti yerinde, en o şey ne derler, Lübnan en çok okur yazar olan ülke gibi Araplar arasında geçer. Eğitim düzeyi açısından en iyi durumda olan ülke Türkiye. Varın siz gerisini hesap edin, yani düşünün. Bu Müslüman dünyanın eğitim alanındaki durumudur. Son dönemde evet gerçekten ciddi bir eğitim alanında bir kıpırdanma var. Ama öyle bir ihmal var ki bu kıpırdanma dahi yeterli olmuyor. Bir de Irak'taki savaş, Suriye'deki savaş, Lübnan'da karmaşa, şimdi Gazze sorunu eğitimi vuruyor. Şimdi Gazze'de ne eğitim yapılacak? İnsanlar hayatta kalamıyorlar. Yani bazı ülkelerde fakirlik, bazı ülkelerde gelenekler eğitime çok büyük darbe vuruyor. Bunlar bir realite. Eğitimin olmadığı yerde ise devletlerin güçlü olması mümkün değil. Ama aynı zamanda bir ikilemde yaşıyor Müslüman ve Arap ülkeler özellikle. Eğitime yatırım yaptıkları zaman gençler iktidara karşı rahatsızlık oluşturuyorlar. Bir stres, gerilim oluşuyor. O zaman da iktidar tehlikeye düşüyor. Politikalar geri çevrilmeye çalışılıyor. Libya'da o oldu mesela. Kaddafi eğitime çok yatırım yaptı. O yetiştirdiği gençler günün sonunda ülkede işte ne parçalanmasına, savaşın çıkmasına aslında malzeme oldular. Bu ikilemi de nasıl aşacaklarını bilmiyorlar. Neyse, geldik Yahudilerin büyük sırrına. Yani programın en önemli kısmını sona saklamış olduk. Birazcık sabredenler o sırları da öğrenmiş olacaklar. Yahudilerin sırları çok fazladır ama benim tespit edebildiğim 4 tane sırrını sizlerle paylaşmak isterim. Birincisi, Yahudiler tarihsel olarak gelişmiş ülkelere, ticaretin en yoğun olduğu ülkelere, zengin ülkelere taşınıyorlar. Oralara yerleşiyorlar. Zaten göçmen bir toplum biliyorsunuz. Bir dönem Roma İmparatorluğu içindeydiler. Efendim bir dönem Osmanlı İmparatorluğu içindeydiler. İspanya'dan biliyorsunuz Endülüs'ün içindeydiler. Oradan kovulunca İtalya'ya geldiler. Bankacılık yaptılar. Osmanlı'ya geldiler. Ticaret yaptılar. Ve 18-19. Yüzyıllardan itibaren de ağırlıklı olarak Avrupa'nın çeşitli ticaret merkezlerinde yoğunlaştılar. Antisemitik saldırılar, Yahudi düşmanı saldırılar vesaire nedeniyle yer değiştirmeler olduysa da genelde Yahudi nüfus zenginliğin, ticaretin olduğu yere yerleşti.
Bu da son derece doğal bir tercihtir. Bence haklı bir tercihtir. Ve 19-20. Yüzyılda da Amerika'ya odaklandılar. Özellikle Avrupa'da Nazi İkinci Dünya Savaşı saldırıları neticesinde Amerika'daki Yahudi nüfus oldukça arttı ve 5 milyon civarı, 5 milyon biraz geçen bir nüfusa kadar ulaştı. Bu birinci sırrı. Gelişmiş ülkelere yerleşmek. Yani Türkler de zamanında mesela 1910'larda ne bileyim Amerika'ya, Almanya'ya, İngiltere'ye yoğunluklu olarak yerleşmiş olsa idiler elbette bazı şeyler daha farklı olur idi. Ama Türkler bir anlamda, Yahudilerinki anlamında bir göçerlik yok. Yahudilerin ikinci büyük sırrı, ikinci sırrı veya dayanışma, birbirlerini tutma, birbirlerine destek olma. New York'tayken biri anlatmıştı da böyle işte Central Park'taki o ne diyorlar ona, atlı arabalar var orada, hani Central Park'ta gezinti arabaları ne diyorlar? Fayton. Onu çalıştıran birisi arabasında bir tane kipa buluyor. Böyle Yahudi takkesi buluyor. Onu kafasına takıyor. Şaka olsun diye. O gün aldığı bahşişler 3 katına çıkıyor. Desteklemek için. Yani demek ki binen Yahudi Musevi turistler daha çok veriyorlar. Ve o kişilerden bir tanesi Yahudi turistlerden ki delikanlı diyor, bu iş sana göre değil, bu benim kartım, gel benim firmama, sana daha uygun bir iş bulalım. Bu her millette görülen bir özellik değildir. Yani özellikle ben <laughs> Londra için söyleyeyim. Türklerin bir kısmı başarılı olduklarında Türk olduklarını gizlerlerdi. Bunu Araplarda da gördüm. Çünkü başarılı olduğunuzda arkanızdan birileri bir başka işte Arap gelir sizi aşağı çeker diye endişelenirsiniz veya sırtınıza yük olur diye endişelenirsiniz. Ama böyle bir dayanışma bazı milletlerde var. Museviler bunlardan bir tanesi. Yahudiler bunlardan bir tanesi ve Amerika'da bu dayanışmayı çok rahat bir şekilde görmek mümkün. Ama dayanışma demek dilenciliğe alıştırmak demek de değil. Bunu da çok net bir şekilde görüyoruz. Bu programda bunu uzun uzun anlatamam ama Yahudi meslek etiği üzerine birkaç okuma yaparsanız bunu çok net bir şekilde görüyorsunuz. Bir dilenciliğe alıştırma değil, ayağa kalkmasına yardımcı olma kültürü. Üçüncüsü eğitime çok büyük önem verme. Eğitime çok büyük önem verme. Yani üç öncelikleri var: eğitim, eğitim, eğitim. Çünkü eğitim bir yükselme aracı. Ve Amerika Birleşik Devletleri özelinde söyleyeyim. Amerika'da Yahudiler en iyi kurumlara gitmeye çalışıyorlar ve eğitime müthiş bir önem veriyorlar. Zaten okur yazarlık %100. Yani okur yazar olmayan bir Yahudi düşünülemez Amerika için. Hepsinin iyi bir eğitim alması için de özel bir çaba gösteriyorlar. Bakın Amerika'da hani bazı programlarda görüyorum. Diyor ki işte şu firmanın yöneticisi Yahudi, bu firmanın yöneticisi Yahudi, şuranınki şöyle, buranınki böyle. Amerika'da bir firmanın başına geçmek istersen, CEO'su falan olacaksanız, Amerika'da bir kilit göreve gelecekseniz sarmaşık lig üniversitelerinden bir tanesine mezun olmanız yeterlidir. En önemli faktörlerden biri budur. MIT'yi bitirirseniz istediğiniz yerde işe girersiniz. Bunda bir komplo yok.
Yani MIT'yi bitirdiyseniz sizi her firma alır. Veya Harvard University'yi bitirdiyseniz, Yale Üniversitesi'ni bitirdiyseniz daha mezun olmadan firmalar siz daha diplomanızı almadan birkaç ay önce gelirler, bütün öğrencileri kaparlar. Kaparlar çünkü yani bilirler ki mezun olduktan sonra onu istesen de alamazsın. Çünkü niye? Harvard demek, Yale demek, Stanford demek, bunlar kalite demek. Yani bunların sayısı belli. Şimdi Yahudi kurumlarının yayınlamış oldukları verilere dayanarak bunu söylüyorum. Harvard Üniversitesi'ndeki Yahudi öğrenci sayısı %25. Undergraduate için söylüyorum bunu, lisans öğrencileri için söylüyorum. %25. Yani Harvard'dan mezun olan her 4 öğrenciden bir tanesi Yahudi. Gerçi bazı kaynaklarda bu oranın %12 falan olduğunu söylüyor ama bu %12 Yahudi olduğunu beyan edenler deniyor. Büyük bir kısmı beyan etmiyor. Hillel diye yazılıyor ama Hillel diye mi okuyorlar onu tam olarak kestiremiyorum. Bir Yahudi kurumu, onların yayınladıkları listede %25 görünüyor Harvard mezunlarının oranı lisanstan. Yani her 4 öğrenciden biri Yahudi ise bu şu anlama gelir. Dünyayı yöneten kurumların içerisindeki her 4 kişiden biri Yahudi olacak demektir. Bu Harvard'ın oranı mesela Tufts Üniversitesi'nde de %25, Washington Üniversitesi'de %25, Pennsylvania Üniversitesi'nde de %25, Queens College'da %26, University of at Albany, bu da New York eyaletinde, bunda %27 oran söylüyorum. Brooklyn College'da CUNY'ın %27, Yale Üniversitesi'nde %27, Boston Üniversitesi'nde %28, New York Üniversitesi %28, böyle devam edip gidiyor. Columbia Üniversitesi %30, New York. Columbia Üniversitesi %30. Yani her 3 öğrenciden bir tanesi Yahudi olsun. Yani şimdi bu komplo teorilerine falan gerek yok ki. Eğer en iyi eğitim veren kurumlarda okuyan her 4 öğrenciden biri, her 3 öğrenciden biri Yahudi ise tabii ki dünyayı yöneten kurumlarda Yahudiler yer alır. Kim yer alacak? Buralarda Türk oranı ne kadar diye bakmak lazım. Harvard'daki Türk oranı ne? %1, %0,1 kaç? Ben hatırlıyorum Londra Üniversitesi King's College'da öğrenciyken biz 2 kişiydik. 2 öğrenciydik. Yani 15 bine yakın öğrencisi olan bir kolejde, bir üniversitede 2 Türk öğrenciydik. Ve topluluk kuramadık. Niye 10 kişi gerekiyor? Hatırlıyorum Oxford Üniversitesi'nde de bir arkadaşım vardı. Onlar da topluluk kuramamışlardı o zaman. Şu anki sayıyı bilmiyorum. Topluluk kuramamışlardı. Neden? Çünkü en iyi kurumlarda yoksunuz. Yoksunuz. Bir ara yani rahmetli Turgut Özal çok önem vermişti. Yani yurt dışına öğrenci göndermeye. Bu en iyi üniversitelere gönderelim. Türkiye'yi bunlar gelsinler kalkındırsınlar mantığıyla bakılmıştı. Ben de o programlardan bir tanesinde gittim zaten. Yani yaklaşık 1000 kişi gittik biz. Sonra o programlar tavsadı. Böyle biraz şey oldu. Az yani önem verilmez oldu. Ama ya bu kurumlara baktığınız zaman Yahudiler zaten birinci sırada.
Yani Amerika'daki nüfuslarıyla kıyaslanamayacak kadar çok yüksek temsil ediliyorlar en iyi okullarda. Sonra Çinliler var, Koreliler var, Güney Koreliler. Zaten kalkınmış, yani kalkınma yolunda böyle roket gibi yükselen ülkeleri hangileri diye baktığınızda bunların bu üniversitelerde çok öğrencisi olduğunu görürsünüz. Geleceğin yükselecek ülkelerini de bu şekilde belki tahmin etmek mümkün olabilir. Tabi bu unsurlardan bir tanesi. Her şey değil. Elbette her şey değil ama yani bunu biliyorsanız buraya yatırım yaparsınız. Ya Boston Üniversitesi'nde, New York Üniversitesi'nde, ne bileyim Harvard'da adam sokmaya çalışırsın. Ya adam sokma derken böyle yasa dışı bir şeyden bahsetmiyoruz. Yani orası bir kriterleri var. Tutturursun kriteri, olur girersin yani. Bu kadar basit. Eğitim. Eğitim, eğitim. Son sırra geldik, onu da söyleyelim, sonra kapatalım. Yahudilerin büyük dördüncü sırrı belli sektörlere yoğunlaşmaktır. Sayılar az olduğu için, hiçbir şekilde nüfus olarak diğerlerini geçemeyeceklerini bildikleri için kendilerine göre özel bazı alanları seçerler ve o alanlara odaklanırlar. Bunlardan bir tanesi akademiyadır. Biraz önce bahsettik. Sadece öğrenci olarak değil, hoca olarak da böyledir. Birçok Amerikan üniversitesinde Yahudilerin akademisyen oranları da yine 4'te 1'dir. %25, %20. Aslında %10 bile çok büyük bir rakam. %10 bile çok büyük bir rakam ama pek çok yerde böyledir. Bir de bazı bölümleri özellikle seçerler. Bazı kritik bölümlerde daha fazla, mesela hukuk fakültelerinde, hukuk bölümlerinde Yahudi temsilinin çok daha yüksek olduğunu görürsünüz. İkincisi finans sektörü. Finans, borsadır, bankacılıktır, finansal danışmanlıktır. Bu alanlarda çok ciddi bir Yahudi temsili olduğunu görürsünüz. Bu böyle %5, %10, %20 değil. Çok çok yüksek. Geometrik olarak çok yüksek oranlara çıktığını anlarsınız. Üçüncü bir sektör medya sektörü. Eskiden beri medyaya, matbaacılığa, basına bir Yahudi ilgisi vardır. Bugün Amerika'ya bakıldığında, İngiltere'ye, özellikle Anglo-Sakson ülkelere bakıldığında, Avustralya'ya kadar gazetelerin büyük bir çoğunluğunda, medya kuruluşlarının büyük bir çoğunluğunda Yahudi ağırlığını görürsünüz. Televizyonlar, gazeteler, internet siteleri ve medya teknolojileri, bunlara müthiş bir yatırımları var ve ağırlıkları var. Bazı yerlerde bu ağırlık %80'lere, 90'lara ulaşıyor. Bir diğer alan siyasettir. Siyasete girerler ama bu siyaset, iç siyasetin böyle dar, böyle çekişmeli alanlarında görünmek istemezler. Çünkü o ülkelerin kutuplaşmasına girerseniz kaybedersiniz. Bunu bilirler. O nedenle siyasette teknik alanlarda, dış politika, savunma gibi, eğitim politikaları gibi alanlarda yoğunlaşırlar. Özellikle Amerikan siyaseti için söylüyorum. Dış politika ve savunma alanlarında Yahudilerin nüfuslarının çok üzerinde temsil edildiklerini, Dışişleri Bakanlığı'na kadar yükseldiklerini, kabinede yer aldıklarını, işte bunların en meşhur Kissinger gibi, şu anki Antony Blinken gibi, Madeleine Albright gibi bakanlık düzeyine kadar gelmiş isimler vardır. Bir diğer yoğunlaştıkları alan hukuk alanıdır. Yani avukat deyince bazı, hani diyorum ya daha önce de söyledim, bazı romanlarda avukat demek Yahudi avukat anlamına gelir.
Yani çok böyle isim yapmışlardır. Çok ünlü avukatlar. İngiltere'de de böyledir. Yani böyle kraliçe konseyinde, böyle en büyük yargı konseyinde Yahudilerin çok geniş temsil edildiklerini görürsünüz. Ve tabii bunlarla ilgili olarak da sanayi alanında da bazı sektörlere de yine yatırım yaptıklarını görüyoruz. Yani özetle şunu söylemeye çalışıyorum. Komplo teorilerin ile meseleleri açıklamaya çalışanlar evveliyatta kendi eksiklerine bakmak zorundalar. Yani okur yazar olmayan bir nüfus, çok kaliteli olmayan bir eğitim, efendim dünyanın hiçbir önemli firmasını çıkaramamış bir toplum. Neden acaba bunlar benim başıma geliyor diye düşünüyorsa yani onun karşısındakiler güler buna. Senin başına neden gelmeyecek? Senin başına gelmeyecek de kimin başına gelecek derler. İşte bugün İsrail dünyanın en yanlış şeylerini de yapsa onun arkasında bir takım insanlar bir dayanışma gösteriyorlarsa, büyük firmalar, efendim büyük lobiler dayanışma gösteriyorsa işin sırrı buradadır. Emek verilmesindedir, dayanışma gösterilmesindedir, yatırım yapılmasındadır. Geleceğe yatırım yapmayan hep geçmişi yaşar durur. Evet, bugünlük bu kadar. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.